Biri Bizi Gözetliyor. Doktor Uğur Dolgun, Kutu Yayınları. Dikkat! Bu kitabı elinize aldığınız şu anda biri sizi gözetliyor olabilir. George Orwell'ın ünlü bin dokuz yüz seksen dört romanıyla tanıdığımız Büyük Birader bu kitapta edebi bir kurgu değil, yaşadığımız dünyanın gerçekliği olarak okurun karşısına çıkıyor. Hakkınızdaki her şey birileri tarafından en ince ayrıntısına kadar biliniyor. Bunun internette rastladığınız bir espri olduğunu düşünüyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. Eğer size ait bilgiler bir yerlerde kayıtlıysa, ki günümüz koşullarında bunun aksi ne yazık ki mümkün değil, gözetim altındasınız demektir. Uydu takibi, beyin parmak izleri, yüz tanıma sistemleri, akıllı telefonlarımızdaki casuslar, dijital fişlemeler, kameralarla donatılmış şehirler, elektronik devlet uygulamaları. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren hakkımızdaki her şeyi kayıt altına alanlar bunu nasıl başarıyorlar? Hangi yöntemleri kullanıyorlar? Bundan çıkarları ne? Kim bunlar? İşte bütün bu sorular elinizdeki kitapta yanıt buluyor. Gözetim toplumu alanında yaptığı çalışmalarıyla tanınan Uğur Dolgun, izleme ve izlenme paranoyasını derinlemesine analiz ediyor ve bizi gözetleyenlerden nasıl korunacağımızın ipuçlarını veriyor. Biri Bizi Gözetliyor, dijital çağda yaşayan herkesin okuması gereken bir kitap.